Dairemiz Alsancak Mahallesi 3+1 110 metrekare güney doğu cephe ara kat full güneş içerisinde, şu an saat 2 civarı güneşi görüyorsunuz. Bir taraftan parkı görür, bir taraftan caddeyi görür. Evet. Tuvaletimiz, banyomuz, evet. Bir odamız, koridorumuz, gördüğünüz gibi asma tavanlar. Salonda da asma tavan, ışıklandırma led var. <clears throat> Evet, burası mutfak. Evet, gördüğünüz gibi oldukça geniş bir mutfağımız var. Evet, mutfakta yine ışık lambaları, led aydınlatma. Evet, doğu cephe, güney doğu cephede bir balkonumuz var. Evet, gördüğünüz gibi burası Çiğdem Parkı. Evet, bina normalde cadde üzerinden numara taşını almış ama arka cephesinde yer alıyor dairemiz, fakat direkt sokağa cephe. Evet, bura bir oda.